Merhaba değerli dostlar. Hepinizi Fıkıh Penceresi programından muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Bugünkü videomuzun konusu çocuklarımızın adları, yani isimleri illa Türkçe veya Arapça olma zorunda mı? Değerli dostlarım, evvelden isimler babaya nispetle çağrılıyordu. Ahmetoğlu Mehmet, Ahmet bin Mehmet gibi Arapça olarak veya Türkçe. Osmanlı idaresinde bulunan Yahudi ve Hristiyanların soyadları vardı. Bizde yoktu. 1934 yılında çıkarılan soyadı kanunu ve 1935 yılında yürürlüğe girmiş, herkes bir soyad almıştır. Şimdi bakıyoruz, isimler ile, adlar ile karşılaşıyoruz ve bize soruluyor pek çok kişi tarafından, işte Kur'an'da bu isim var mı, Kur'an'da bu isim yok mu gibi. Değerli dostlar, önce bu hususta Kur'an'a bakalım. Kur'an ne diyor? Allahu Teala mesela İsra suresinde Allahu Teala diyor ki: Kulid'ullâhe evid'ur Rahman. Allah'a isterseniz Allah ile, isterseniz Rahman ile dua edin. Her ikisi de olur. Güzel isimler Allah'a aittir. Bakın, güzel isimler Allah'a aittir. Beri taraftan Araf suresinde Allahu Teala Velillahil esmaül husna. Güzel isimler Allah'a aittir. Fed'u biha. O güzel isimlerle Allah'a yalvarın, Allah'a dua edin. Geliyoruz Rum suresine. Rum suresinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve min ayatihi halkus semavati vel erdi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum. Allahu Teala'nın yeri ve göğü halk etmesi, sizin renklerinizin ve dillerinizin, yani lisanlarınızın birbirine uygun olmaması, yani hepinizin lisanlarınızın aynı olmaması Allah'ın kudretinin işaretlerindendir. Birliğinin delillerindendir. Şimdi lisanların yaratan Allah. Allah ben lisanları yarattım diyor. Allah'ın yarattığı lisan diğerinden üstün olur mu? Allah'ın yarattığı insan diğerinden üstün olur mu? Üstünlük ancak takvadadır diyor Allahu Teala. Şimdi değerli dostlar, bazı kardeşlerimiz dediğim gibi Kur'an'da bu isim var mı diye soruyor. Kur'an isim adı değil ki. Adam Oğluna büdü takıyor mesela. Büdü. Soruyorsun nedir bu büdü? Kur'an'da var diyor. Neymiş? İyyâke na'budu. İyyâke na'budunun efendim büdüsünü alıyor, çocuğuna takıyor. Bunlar cahil şeyler. Böyle bir durumlarla karşılaşmak istemiyoruz doğrusu. Değerli dostlarım, şimdi bakıyoruz illa Arapça veya Türkçe olacak diye bir algı var insanlarda, isimler. Türkçe gül, Arapça vert, veret. Efendim İngilizce rose. Şimdi Türkçe'de bir kadının adına gül takıyorsun. Efendim İngilizce rose taksan olmaz. Böyle şey olabilir mi? Veyahut da işte Arapçada şüca, yiğit. Türkçe yiğit takıyoruz. Efendim İngilizce Valiant, yiğit ismi işte, bırak taksın adam. Kendi lisanınca öyle lisanı İngilizce adamın. Niye Arapça isim takıyorsun adama? Veya mecbur bırakıyorsun. Değerli dostlar, Arapça en yakın dil İbranice'dir. Arapçaya en yakın dil İbranice'dir. Bakınız, Arapça Yakup, İbranice Yakob, Arapça İshak, İbranice İzak, Arapça İbrahim, İbranice Abraham. Arapçanın İbranice'ye üstünlüğü yok ki. Hz. Musa'ya İbranice inmiş. Adam o şekilde ibadet yapıyor. Şimdi daha sayacağım pek çok şey var. Güçlü, Kadir. Arapça Kadir, Türkçe güçlü. Strong, İngilizce. Şimdi adamın konuştuğu dil mesela Almanca veya İngilizce. Biz ona illa Arapça isim koymak zorunda değiliz değerli dostlar. Bakınız, cehennem lisanı, cennetin lisanı, cennetin lisanı Arapçadır. Çocuklarınıza Arapça ismi koyun. Hadisi hadis değil, uydurma hadistir. Yani uydurma sözdür. Böyle bir şey Peygamberimiz söyleyemez. Çünkü lisanların birbirine üstün olmadığını Allahu Teala Kur'an'da beyan ediyor.
Şimdi ihtida törenleri oluyor. İhtida yani Müslüman olmak istiyor bayan erkek. Müftülük ona kelime-i şehadeti Arapça getiriyor. Pek çok yerde seyrediyorum. Kelime-i şehadet getiriyor. Allah birdir, ondan başka. Ya bunun Türkçesinde söylesene adama. Adam ne dediğini bilsin, öyle Müslüman olsun. Ve hemen arkasından ismini değiştiriyor. İsmini değiştirmeye ne gerek var? Eğer kendi lisanı mesela Almanca ise Almanca güzel manaya gelen ismi kalsın kardeşim. Arapça ismi niye takıyorsun ki kişiye? Şimdi değerli dostlar, bazı isimler var ortak. Mesela işte Yaşar, Derya, Bülent gibi isimler ortak. Hem kadına hem bayana takılıyor. Ama işte Ayşe, Fatma gibi isimler bayanın isimleri. Bunlar erkeğe takmak doğru değil, uygun da değil. Şimdi Allahu Teala'nın bazı sıfatları var, yaratıcı. Bunu da kişilere isim olarak takmak gayet uygun değildir. Manası kötü olmamak şartıyla isimler hangi lisana aitsa kişi, hangi ırka aitsa, Alman ırkına aitsa bırakın Almanca ismini koysun. Türkçe ise Türkçe koysun. Arapça ise Arapça koysun. Arap'ın Arap olmayana üstün olmadığı gibi Arapçanın da diğer dillere üstünlüğü yoktur. Kelimelerin üstünlüğü taşıdıkları mana itibarıyledir. Yoksa o kelimeler hangi ırka mensup olduğuna dair değildir üstünlük. Mesela değerli dostlar, Arapçada mütevazı kelimesi. Türkçe'de nedir? Alçak gönüllü. Mütevazı kelimesi alçak gönüllüden üstün değildir. Veya alçak gönüllü kelimesi mütevazı kelimesinden daha kıymetsiz değildir. Değerli dostlar, bugün bu konuda sizlerle hasbihal etmek istedim. İsimler, tekrar söylüyorum, isimler, bırakın millet hangi lisanı kullanıyorsa kötü manaya gelmemek şartıyla o lisana ait olan kelime ile çocuklarına isimlerini koysunlar. Kur'an'a göre bir lisanın diğer lisana, diğer dile üstün olmadığına göre Müslüman olan, ihtida eden gerek erkek gerekse bayanın isimlerini değiştirip onlara şok yaratmak doğru değil değerli dostlar. Değerli müftü efendiler. Yapmayın bunu. Kötü manaya gelmiyorsak adam Ros mesela dediğim gibi az önce Gül, Roş, Roş yıllarca bu ismi kullanmış Arap, Alman. Müslüman oluyor, ona efendim gül takıyorsun. Olmaz, doğru değil, yanlış. Kötü manaya gelmiyorsa bırakın kendi lisanını kullansın. Bugünlük bu kadar. Hepinize muhabbetler sunuyorum. Hoşça kalın.